Hepinize tekrardan merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir kek tarifiyle sizlerleyim. Malzemelerim hazır. Hemen kekimizin yapılışına geçelim. Öncelikle üç adet yumurtamı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı şeker ilave ediyorum. Şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şekerimizi de ilave ettikten sonra hemen mikserden böyle şeker ve yumurtamız köpük köpük olana denk e, mikserden geçiriyorum arkadaşlarım. Yumurta ve şekerimizi mikserden geçirdik. Şimdi sıra geldi bir su bardağı sıvı yağ ilave etmeye. Sıvı yağımızı ilave ettik. Şimdi üzerine yarım su bardağı oda sıcaklığında bekletilmiş yoğurt, yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şöyle videoda görmüş olduğunuz gibi yarım tatlı kaşığı zerdeçal ekliyorum. Evet, tekrardan mikserden geçiriyorum. Sıvı olan malzemelerimi mikserden geçirdim. Üzerine toplam üç su bardağı un ekliyorum. Unumuz mutlaka elenmiş olsun sevgili arkadaşlarım. Elenmiş unun sayesinde kekimiz daha kabarık oluyor. Şöyle mikserden geçirmiyorum artık. Kaşıkla karıştırmak istedim. Yumurtanın havası sönmesin diye. En son olarak üzerine cevizlerimi ekleyeceğim.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi nazik hareketlerle kek harcımı karıştırmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengi de çok güzel görünüyor. İçerisinde topaklama kalmasın sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Biliyorsunuz her zaman olduğu gibi tarifimde kullanmış olduğum malzemelerimi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Dilediğiniz zaman bakabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru varsa bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi üzerine bir çay bardağı ceviz ekliyorum. Şöyle tekrardan hafifçe karıştırıyorum. Şöyle alt üst ediyorum. Kek harcımızı tepsiye dökmeden önce şöyle güzel bir şekilde margarine alt tabanını yağlıyorum. Hem kenarlarını hem de tabanını yağlıyorum. Sayfamda birçok farklı kek tariflerim var. Dilediğiniz zaman bakabilirsiniz arkadaşlarım. Tepsimi yağladım. Şöyle kek harcımı tepsime döküyorum. Kanalımda birbirinden farklı kek tariflerim var. Dilediğiniz zaman bakabilirsiniz.
Şöyle kekimizi tepsiye döktük. Birkaç kez kekimizi sallıyoruz. Eşit şekilde pişsin diye. Şimdi kekimizi fırına gönderiyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırında alt üst ayarda kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz fırından çıktı. Üstü güzel pişmiş. Pişip pişmediğini anlayabilmek için bir kürdan testinden geçiriyoruz. Kürdanımı batırıyorum. Eğer kürdanımız temiz çıkıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi sizler için kekimi dilimliyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, sizler için kekimi servis tabağına aldım. Kabarması da güzel görünüyor. Evimizdeki olan malzemelerle klasik cevizli zerdeçallı bir kek hazırladık. Sizler de evinizde çayınızın yanına veya ani gelen misafirlerinize kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hem altı hem üstü güzelce pişmiş. Hemen size altını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz gayet yumuşacık görünüyor. Diğer tariflerime de göz atarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.